Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Spagetti Yarn'ın uzun askılı çanta kitinin açılımını yapacağız ve tarifini sizlerle paylaşacağız. Kutumuzu açalım. İçerisinden ilk olarak yapım kılavuzumuz çıkıyor. Bir adet ipimiz ve metal tığımız ve son olarak çanta sapımız bulunuyor. Kitimizin içeriği bu şekilde. Çantamızın tarifine geçelim. İpimizi aldık. Tığımız yedi milim. Zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde bir yuva oluşturarak tığımızın başına doluyoruz ve oluşan yuvadan ipimizi geçirerek ilk zincirimizi oluşturuyoruz. Zincirlerimizi bu şekilde çekerek toplamda on iki adet zincir çekiyoruz. on iki adet zincirimizi çektikten sonra son zinciri bırakıp bir önceki zincire batarak ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var, doladık. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincire batarak tekrar sık iğne örüyoruz. Bu şekilde son zincire kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son zincirimize altı adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kısa kalan ipi çekiyoruz ve karşı tarafa geçerek tekrar zincirli olan noktalara batarak sık iğneler karşılıklı gelecek. Bu noktalara altı tane sık iğneli dönüş yaptıktan sonra köşe noktasında tek sık iğnelerimizi örerek son zincire kadar devam ediyoruz. Son noktaya geldik. Buradaki başlarken bir tane sık iğne yapmıştık. Şimdi bu noktaya beş tane sık iğne örüyoruz. beş tane sık iğnemizi ördükten sonra bu arada ördüğümüz ilk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak ilmek kaydırıyoruz ve bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Kaydırma yaptığımız noktaya tekrar batarak iki tane sık iğne örüyoruz. bir iki tane sık iğnemizi ördük. Sonrasında diğerlerine tek batarak devam ediyoruz. Çift ile başladık. Tek devam ediyoruz ta ki buradaki altı tane sık iğnenin ilk noktasına gelene kadar. Köşe noktamıza geldik. altı adet sık iğnemiz vardı. Bu noktalara altı adet olan sık iğnemize çift batarak ilerleyeceğiz. İlk noktaya iki tane sık iğne örüyoruz. Bir sonrakine yine iki adet sık iğnemizi örüyoruz. Bir sonrakine yine iki adet sık iğne şeklinde altı adet sık iğneye çift örerek dönüşümüzü sağlıyoruz. Ve bu noktadaki son sık iğnemiz. Her birini iki kez battıktan sonra bu noktalara bir tane sık iğne örerek buradaki altı adet sık iğnenin ilkine çift örmüştük. Kalan beş adet sık iğnemizi de yine çift örerek sıramızı burada olduğu gibi tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kaydırmamızı yapıyoruz ve bir zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Yine ilk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak bir tane sık iğne örüyoruz. Bir sonrakine iki tane sık iğne örüyoruz. Bir tek bir çift ile başlangıcı yaptık. Bu noktada tamamen tek örerek ilerliyoruz. Her birine bir tane örerek çift olan dönüş noktasına kadar geliyoruz. Çift olan noktaya geldik. İlkine bir tane sık iğne örüyoruz. Çiftin olduğu noktaya iki tane sık iğne örüyoruz. Yani bir tek bir çift. Şimdi bir sonrakine bir tane, bir sonrakine iki tane. Bu şekilde bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde son çifte kadar bu işlemi yapacağız. Sonrasında diğerlerine bir tane örerek çiftin olduğu noktaya kadar ilerleyeceğiz. Burada da yine bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız. Burada yaptığımız işlemin aynısını bu noktada da tekrarlayarak sıramızı tamamlayacağız. Son çiftimizi örerek sıramızı tamamladık. Yine ilk sık iğnenin olduğu noktaya batarak kaydırmamızı yapıp bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Bir sonraki sık iğneye tepe boşluğuna batarak sık iğne örüyoruz. Bu sırada her birine bir tane sık iğne örerek sıramızı tamamlıyoruz. Tamamını bir adet sık iğne örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Her birine bir tane örerek sıramızı tamamladık. İlk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak kaydırmayı yaparak bir zincir çekiyoruz. İlk sık iğnenin olduğu noktanın dibine batarak uzun bir sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kısa bir sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin dibine batarak uzun bir sık iğne, bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kısa bir sık iğne, bir sonraki sık iğnenin dibine batarak Uzun bir sık iğne, bir sonrakinin tepe boşluğuna batarak kısa bir sık iğne örüyoruz. Bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Şimdi tamamlayarak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sonuna geldik. Son uzun sık iğnemizi de ördükten sonra ilk başladığımız uzun sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kaydırmamızı yapıyoruz ve bir zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. İlk sık iğnenin olduğu uzun sık iğnenin tepe boşluğuna batarak bir tane kısa sık iğne örüyoruz. Kısa ördüğümüz sık iğnenin dibine batarak bu kez uzun sık iğne örüyoruz. Uzun sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kısa bir sık iğne, kısa sık iğnenin dibine batarak uzun bir sık iğne örüyoruz. Bu şekilde çantamızın duvarını şimdi yeteri kadar yükselteceğiz. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Çantamızın duvarını yeteri kadar yükselttikten sonra yine birleştirmeyi yaparak ilk noktadan başlıyoruz sık iğnelerimizi örmeye. Bu kez her bir noktaya, tepe boşluğa bir kez batarak sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde her bir tepe boşluğa batarak sık iğnemizi sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Her bir noktaya bir tane sık iğne örerek sıramızı tamamladık. İlk sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu şekilde kaydırmalar yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bu şekilde kaydırma yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son boşluğumuza da batıyoruz. Buradaki ilk başladığımız noktaya da batarak ilmeğimizi kaydırıyoruz ve ipimizi yeteri kadar kesip bu noktadan çıkarıyoruz. Ve sonra bu ipi içeri alarak gizliyoruz. Kısa ipimizi de içeride gizledikten sonra çantamızı bu şekilde örgümüzü tamamlamış olduk. Son olarak hazır kulpumuzu çantamızın kenarlarından monte ediyoruz. Bu şekilde sapımızı da çantamıza monte ettikten sonra çantamızı tamamlamış olduk. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.